Volvo'nun merakla beklenen lüks sedanı S doksan nihayet tanıtıldı. Araç ilk kez X C doksanda kullanılan S P A platformu üzerine inşa edilmiş. Markanın yeni X C doksan'la başlattığı tasarım anlayışı S doksan modelinde de sürüyor. Ön bölümde büyük radyatör ızgarası ve ince farlar dikkat çekiyor. Farların orta bölümünde T formlu L E D gündüz aydınlatmaları bulunuyor. Yandan uzunluğu hemen anlaşılan araç liftback bir görünüme sahip. Arka cam eğiminden dolayı bagaj kapağıyla tek parçaymış gibi görünüyor. Aracın arka tasarımında C formlu büyük stop grubu öne çıkıyor. Bagaj kapağının tutma kısmının altına ise marka ismi yazılmış. İç mekan kaliteli malzemelerden oluşturulmuş. Donanıma göre ahşap ve lake plastik kaplamalar kullanılmış. Orta konsolda X C doksan'la tanıştığımız büyük dokunmatik ekran göze çarpıyor. Aracın gösterge tablosu da bütünüyle dijital bir ekrandan oluşuyor.
Volvo S doksan'ın arka koltukları iki kişilik tasarlanmış. Orta kısım istenirse kolçağa dönüşebiliyor. Ancak yüksek şaft tüneli bu kısımda üçüncü bir kişinin oturmasını oldukça güçleştiriyor. Yeni Volvo S doksanda iki dizel, bir benzinli, bir de benzinli hibrit motor görev yapacak. D beş olarak adlandırılan dizel motor iki litre hacminde ve iki yüz otuz beş beygir güce sahip. D dört ismindeki dizel motor da iki litre hacminde. Ancak gücü yüz doksan beygir olarak açıklanıyor. Benzinli T altı motorsa iki litre hacim, supercharger ve turboyu bir arada sunuyor. Gücü ise üç yüz yirmi beygir. Ailenin en güçlüsü ise benzinli plug-in hibrit versiyon olacak. T sekiz olarak isimlendirilen bu versiyon, T altıdaki benzinli motoru elektrikli bir motorla birleştiriyor. Bu versiyonun toplam gücü ise dört yüz yedi beygir olarak açıklanıyor. T sekiz, T altı ve D beş versiyonlarında dört tekerlekten çekiş opsiyonu bulunacak. Teknolojik pek çok özelliğe sahip S doksanda öne çıkan yenilik, yarı otonom araç kullanım sistemi. Pilot Assist ismi verilen teknoloji, saatte yüz otuz kilometre gibi hızlardaki otoyol sürüşlerinde yoldaki çizgileri takip ederek aracı yönlendirebiliyor ve bunu etrafında başka bir araç olmasına ihtiyaç duymadan yapabiliyor. Aracın bir diğer güvenlik teknolojisi ise geliştirilmiş City Safe versiyonu olacak. Bu teknolojiyle gece ve gündüz geyik, at ya da inek gibi büyük hayvanlar algılanıyor ve çarpışmayı önlemek için otomatik fren yapılıyor.
iki bin on altı yılı Detroit Otomobil Fuarı'nda resmi tanıtımı yapılacak olan S doksan'la birlikte markanın üst sınıf temsilcisi S seksen'in üretimi sonlanacak. Türkiye'ye gelişi ise iki bin on altı yılı sonunu bulacak.